Zaman buldukça uğra. Tek neşem bu benim. Beklemek ve bulmakla yaşadığım, dili tutulmuş bu şaşkın sevinç. Eşyalar geri çekiliyor sen gelince. Bir ayrıntı gibi içinde kaybolduğum sığ ilişkili günlerin geri çekiliyor. Dudaklarıma kadar yükselen sıkıntı suları, tutunup kirpiklerin ışığına mavi bir kıyıya çıkıyorum. Aldığım soluğu duyuyorum. Varlığımı, dünyanın benim içinde var olduğunu. Gülümseyen ve bağışlayan bir genişliğe dönüyor içimdeki keder. Dumanı kalkmış karlı bir dağ gibi açılıp aydınlanıyorum güneşinle. İnanıyorum yeniden sevgiye ve güzelliğe. Aralarından ilgisiz geçtiğim insanlar. Telaşlı, dalgın, uzak. Daha bir dost görünüyor, daha bir sıcak. İçlerinden biri olduğumu duyuyorum. İyi gözle bakabiliyorum her şeye. Gelişin hayata bağlıyor beni. Anlıyor musun? Zaman yarat ve uğra.